Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 9 Temmuz Salı Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Salı gününde Ankara'da 9, Kocaeli'de 10 koşulu bir heyecan var. Ben bugün Ankara yarışlarını 7'li plaseden başlayarak sizler için detaylandırmaya çalışacağım. Umarım söylediğimiz isimlerin birçoğunun kazandığını görmek nasip olur. Her zaman dile getiriyorum. Özünde bu işin bileni yoktur. Önce inandığınızı yapın. At starttan çıkmaz, jokeyini üzerinden atar. Anlık problem yaşar. O yüzden mümkün oldukça iradenize sahip olarak oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. Ankara'da 7'li plaseden başlayarak detaylandıracağım. Akşam da Kocaeli'nde bana göre çok cazip atların ön plana çıktığı enteresan bir program var. Salı gününde akşamda Kocaeli'nde tüm heyecanı yaşayacağız. Sizler de Temmuz ayında at yarışlarının doğru gidişatı, yarış günleri ailesi içinde yer almak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Günün 3. koşusuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak Ankara yarışlarında iki yaşlı İngilizlerin mücadelesinde süratli bir başlangıç olacak gibi görünüyor. Bu sürati lehine çevirecek isimlerden biri de 4 numaralı Pottery in Motion. Bana göre yarış yaşamının ilk startını çim pistte kontrollü koşarak kazanan, bana göre bekleme potansiyeli bulunan, hatta kuma daha yatkın olduğunu düşündüğüm taylardan biri olan 4 numaralı Pottery in Motion Ayhan Kurşun'la birinciliğin güçlü adayıdır. Ayhan'ın da zaten son yarışını kazandığı safkana tercihi bu yarıştaki bu tay olmuş. Bakalım yedili plaseden düşmemek için gayretini kullanacak mı sevgili dostlar? Ayhan Kurşun tercihinde yanılacak mı yoksa haklı mı çıkacak? Saatler 15'i gösterirken bunu görmüş olacağız değerli dostlar. Cengiz Çevik, kolay gelsin Hasan kardeşim, emeklerine sağlık. Zonguldak'tan selamlar. Bizden de Zonguldak'a selamlar. Sadi abi yazmış, hayırlı akşamlar kardeşim demiş, bol şanslar demiş. Sağ olsun, var olsun Sadi abiye de selamlarımızı gönderelim. En başından beri uzun zamandır benimle birlikte olan abilerimizden biri. O yüzden diyorum, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Bugün Bursa yarışları vardı. Birçok dostum teşekkür ediyorken birçok dostum da sitem edebiliyor sevgili dostlar. Çünkü bazen bazı yerlere takılmak onları üzüyor. Bugün Prensef oynadım. Kendi şablonumda da tek attım sevgili dostlar. Ama startta kalacağı tuttu. Kalmasaydı bence kazanırdı. Ama özellikle ilk ayaktaki, özellikle ilk ayağın yanı sıra birçok ayaktaki ilk iki sıradaki safkanlar kazanınca da birçok dostumun yine nasiplendiği günlerden biri oldu. Her zaman söylüyorum, ses kaydı candır, gerisi heyecandır. Ne anladığınız benim için kıymetlidir. At yarışının bileni yoktur. Zaten hep söylüyorum. Bilsem bugün kazanacağımı veya bugün sizlere söyleyeceğim 6 tane atın 4 tanesinin kazanacağını her videoda aranızdan 10 kişi seçer. Binlere de yardımcı olmaktan keyif alırım sevgili dostlar. Ama maalesef özünde her zaman söylüyoruz. At koşuyor, baht kazanıyor ki atalar bunu boşa söylememiş. At yarışları da atamızın söylediği gibi modern toplumların sosyal ihtiyacı olarak kalmaya devam ederse, bizler de iradeye sahip olursak ne mutlu bize. Kolay gelsin, hayırlı akşamlar demiş Salih Çevi'ye de selamlarımızı gönderelim. Aykut Tütengül en güzel gecelerin olsun kardeşim demiş, cümlemizin inşallah. Doğru insanlar bizi bulsun, yeter bize Aykut Bey. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların 16 handikap mücadelesinde start aldığı son yarışını ardından, daha doğrusu 6 ayarının ardından 2 tane yarış koşan, son yarışında biraz kıpırdayan, bugün de bana göre tam jokeyini tam da vaktinde bulan, sonlarda sallana sallana bir sağa bir sola gidecek olan 3 numaralı Akmaner güçlü pedigrisini sahada göstermesi halinde Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağında en şanslı isim olmaya adaydır diye düşünüyorum. Tabii ki inandığımız atlar her daim kıymetlidir. Mutlaka düşündüğünüz bir isim varsa da yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Ve geldik günün 5. koşusuna. İngiliz atlarına ait mücadelede start aldığı son iki yarışında çok iyi koşan, kendini bulan, hatta son yarışında bugünkü jokey ile buluşunca gayet sağlıklı bir yarış kazanan, onunla da son idman pistindeki görüntüsünü sergileyen, bugün yine istediği gidişatı bulup trafik problemi yaşamazsa sonlarda da gününde olursa etkili koşacak olan 6 numaralı Nikobar birinciliğin güçlü adayıdır. Özellikle kapalı gözlük dil bağı taktıktan sonra tamamen değişmişken bugün de ilk şanslı isim olmayı hak etmektedir. Bakalım bir kez daha Muhammed Özdemir'le sonları etkili koşacak mı ki Muhammed Özdemir özellikle sonlarda gelen atlara zaman zaman etkili binişler sergiliyor. Hatta bunu Sapadere diye bir ata biniyordu Adana'da, hatırlayacaksınız. Onda da iyi yapıyordu. Yine bindiği birçok isim var bu şekilde sonlarda hücum ederek kazandığı sevgili dostlar.
Hüseyin Yılmaz bol şanslar kardeşim demiş. Veysi Yeni Gün Adana'dan selamlar. Hasan Küçükdağdaş iyi akşamlar, hayırlı sohbetler. İnşallah yarın senin tahminlerine sonuca varırız demiş. Umarım, ben de bunu istiyorum. Yeter ki önce 6 taneden 2 tanesi kazansın sevgili dostlar. Sonrasında nasip kısmet neyse olsun. 6. koşu 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde yarış hazırlıklarıyla bana göre doğru yere kalacak atlardan biri olan son yarış ardından el değiştiren, bugün de öndeki rakiplerini kontrol altında tutup düzlükte her zaman yaptığını yapıp sonları etkili koşacak olan 3 numaralı Yavuz Salim Mert Ali Solmaz da birinciliğin güçlü adayıdır. Onunla çalışmaktadır. El değiştirdikten sonra ona emanet edildi. Çalıştığı pilotuyla yarışı doğru okuması halinde en yakın rakibi de bir tık eksik kalır. Öndeki sürate dahil olursa 3 numaralı Yavuz Salim birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Ve geldik günün 7. koşusu. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Günün 7. koşusu önemli bir yarış. Tay satışlarının TİGEM tarafından yapılan tay satışlarının unutulmaz sesi Yaşar Esin koşusu sevgili dostlar. Unutulmaz bir ses, unutulmaz bir insan. Bir kez daha rahmetle analım Yaşar Esin'i. Onun adına düzenlenen bu koşuda da özel bir isim var. 1 numaralı Katı Zamanı. Bugüne kadar kum pistte start aldı. 3 yarışın 3'ünü de kazanan, sadece çim pistte bir kez geçilen, son yarışını yine gezinti yaparak kazanan, bana göre bu rakiplerden fazla olan, istediği gününde olduğu takdirde de şu an kendi yaşıtlarında kum pistte onu geçecek rakip bulunmayan 1 numaralı Katı Zamanı Selim Kaya ile birinciliğin güçlü adayıdır. Hem dereceli işleri hem idman pisti görüntüsü çok sağlıklı olan 1 numaralı Katı Zamanı umarım yarın yine yarış severin yanında olur, kazanır. Çünkü at yarışlarında anlık problemler oluyor. Zaman zaman bu yaşanıyor. Belki üzülüyoruz, kırılıyoruz, inciniyoruz ama bunun da at yarışı olduğunu unutmuyoruz sevgili dostlar. O yüzden ya ben at yarışında cazip hale getirmeyi seviyorum derseniz katı zamanını yanına tuttuğunuz bir atı yazarsınız ama bazen de şunu düşünmek gerekiyor. At yarışı 100 kere koşulsun, 99'unda katı zamanı bu yarışı kazanır sevgili dostlar. O bir taneyi arıyorsanız da yapacak bir şey yok. İbrahim Dündar Demiriş kolay gelsin kardeşim demiş. Teşekkür edelim kendisine. Ve geldik günün 8. koşusuna sevgili dostlar. 4 şart dişilere ait zor bir mücadele. Gidişat bence yarışın kaderini belirleyecek. İnisiyatifler alınabilir. 3 numaralı Yamatay son yarışında kendini bulan, o gün için ön gruba yakın giden, bugün kimse gitmezse inisiyatifi alacak olan, kalitesi bulunan, inatçı karakterini bildiğimiz isimlerden biri olan Ayhan Kurşun'a emanet edilen 2200'de 4'te 3 yapan 3 numaralı Yamatay bir kez daha birinciliğin güçlü adayıdır. Bu zor koşuyu lehine çevirebilir. Ama inandığınız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Çok ummadığınız bir isim de kazanabilir. Gençliğini kullananlar çıkabilir. O yüzden dikkate değer bir yarış olacak. Günün 5. ayağı 2. altılı ganyanda Ankara'da. Zeki Özyeter Adana'dan selamlar Hasan evladım demiş. Selam olsun Zeki Özyeter'e de. Ve geldik kapanış güne noktayı koyacağımız yarış. Umarım hepimiz için keyifli bir gün olur. Ankara'da akşam da Kocaeli'nde önüme hep cazip atlar düştü. Umarım orada da hep birlikte keyif alacağımız günler bizlerle olur. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yaptım. Bugün de Ankara yarışlarını sizler için birazdan son ayağı yorumlayarak detaylandırmış olacağım. Hepiniz için şimdiden keyifli bir gün olsun. Cemal Çerçiler yorumlarınız için teşekkürler. Trabzon'dan selamlar, saygılar Hasan Bey demiş. Teşekkür ediyorum. 2 numaralı Another Banger. Peekaboo'nun anne kardeşi olan, her yarışı üzerine koyan, özellikle 3 ay aranın ardından gördüğü 2 yarış ardından son galobunu da jokey ile yapan, bugün de doğru yere kalacak isimlerden biri olan sevgili dostlar. Bazen yayın kazaları oluyor sevgili dostlar. Doğru yere kalacak isimlerden biri olan, hücumunu da yapacak 2 numaralı Another Banger. Bana göre doğru yerde doğru hamleyle birinciliğin güçlü adayı olur. Bir canlı yayın kazası yaşadık sevgili dostlar. Telefon düştü. Tripod olmadığı için masaya çarpınca telefon düştü ama neyse ki telefonu yerine koyduk. Son koşuyu da yorumladık. Son koşuda Peekaboo'nun anne kardeşi olan, son galobunu Ayhan Kurşun'la yapan 2 numaralı Another Banger birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yaptım. Sizlerden birçok yorum bekliyorum. Parmakları çalıştırın, değerli yorumlarınızla katkı sunmayı unutmayın. Sizler ne kadar yorum atarsanız bizler o derece şevke gelip o derece at yarışlarını yorumlamak için en azından ben kendi adıma gayret gösteririm sevgili dostlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. İyi insanlara da her daim yürekten selam olsun. Hoşçakalın.